Evet, vatandaşlarda deprem sıcağı söylentileri başladı. Peki sıcak hava depremi tetikler mi?
Ee, hemen başlangıçta söyleyeyim, hayır, bir bağlantısı yok. Çünkü atmosferik olaylarla litosfer hareketi arasında birebir bir bağlantı kurmak mümkün değil. Atmosferdeki e, hareketlere bağlı olarak özellikle mevsimin etkileriyle e, en güzel, e, en yüksek sıcak dönemi yaşıyoruz. Sıcaklık açısından oldukça yüksek değerler şu anda tüm Türkiye için, hatta tüm e, bölgemiz ve bulunduğumuz kuşak için e, bir atmosferik döngü içerisinde karşımıza çıkan bir olay.
Evet, yine çok merak edilen bir konu. Kocaeli'nin en riskli ve en sağlam bölgeleri nereler?
E, yani riskli bölgeler e, İzmit Ovası kıyı hattı dediğimiz kesimler, oradaki zeminler e, deprem sırasında e, davranışı, deprem etkisi binaya deprem etkisi olarak en tehlikeli, en riskli zeminler.
Evet.
Ee, biraz daha yamaçlara doğru devam ettikten sonra e, Kocaeli genelinde düşünürsek e, biraz daha kuzey kesim, Kandıra'ya doğru olan kesim. E, güney kesimde de e, Karamürsel, e, Gölcük hattının e, güney kesimi, ancak bu bölgelerde de heyelan riski olan kesimler, onları da dikkate alarak e, yapılaşma ve planlamayı e, bu çizgi üzerinde değerlendirmemiz gerekiyor.
Beklenen bir İstanbul depremi var. Peki bu deprem eğer olursa Kocaeli nasıl etkilenir?
on yedi Ağustos kadar etkilemese bile bir etkisi mutlaka e, yansıyacaktır. E, biz e, ya olur mu olmaz mı, etkiler mi etkilemez mi e, tartışmasını bir tarafa bırakıp e, gerekli hazırlıklarımızı, biraz önce söylediğimiz zemine bağlı yapılarımızı kontrol edip buna bağlı olarak da gerekli e, iyileştirmeler mümkünse onları, yoksa e, kentsel dönüşüm olarak tanımladığımız e, binaların tekrar e, kentsel dönüşüme e, dönüştürerek e, tekrar yapılması, tekrar yeni yönetmeliğe göre inşa edilmesi e, bu etkiyi aza indirecektir. Biraz daha dikkatli olursak en aza indirecektir.